Dokuzuncu sorumuzda Sema ilk gün bir kitabın on sayfasını okumuştur. Bakın birinci gün on sayfasını. Her gün bir önceki günden beş sayfa daha fazla okuduğuna göre ikinci gün ne kadar okur? on beş, üçüncü gün yirmi. Bakın son gün okuyacağı kitap sayısına ben x değil de her biri beşin katı olduğu için beş x diyorum. Bunların toplamı neye eşitmiş? üç yüz seksen beş. Bakın burada x'i bulmaya çalışacağım. E, bütün terimler beşin katı olduğu için beş parantezine alırsam birinci terimden iki, ikinci terimden üç. E, bakın son terimden de beş x'i beş parantezine alırsam x gelir. Bu ifadelerin toplamı üç yüz seksen beşe eşit. Bakın her iki tarafı beşe böldüğümde sağ taraf ne oldu? yetmiş yedi. Şimdi biz biliyoruz ki birden n'e kadar olan sayıların toplamı birer birer arttığında n çarpı n artı bir bölü iki. Bakın burada ifadelerimiz ikiden başlamış. Ben her iki tarafa da bir eklediğimde arkadaşlar e, bu sefer terimimiz kaçtan başladı? birden x'e kadar olan sayıların toplamı oldu. Bu da neye eşittir? Son terim yani x çarpı x artı bir bölü ne gelir buradan? iki eşittir yetmiş sekiz. İçler dışlar çarpımı yaptığımda buradan bakın x çarpı x artı bir ifadesi iki çarpı yetmiş sekize eşit olur. Şimdi burada ikinci dereceden denkleme çevirebiliriz arkadaşlar. Ama bakın buradaki ifadeyi ben e, aralarındaki fark bir olan iki çarpan şeklinde yazarsam x'i bulmuş olurum. O halde yetmiş sekizi ben bakın e, çarpanlarını ayırdığımda yetmiş sekiz ne olacaktır? iki çarpı otuz dokuz. otuz dokuz da üç çarpı on üç olacaktır. Bu durumda iki çarpı iki çarpı bakın üç çarpı on üç oldu. Buradan on üçün solundaki çarpanların çarpımının on iki olduğunu görüyorum. Yani on iki çarpı on üç. Bu durumda x çarpı x artı bir on iki çarpı on üçten x'imiz ne gelecektir? on iki. Şimdi bakın burada beş çarpı on ikiden son gün ne bulmuş olduk? altmış sayfa. Buradan terim sayısını da bulabiliriz arkadaşlar. Ama bakın buradan yine bir alta baktığımızda x'in on iki olduğunu görüyorum. Buradan ikiden başladığı için burada kaç terim olur? on ikinin bir eksiği kadar olacaktır. Toplamda kaç terimimiz olur? on bir. O halde son gün okuduğu kitap on birinci gün son gün olmuş olur. Şıkları incelediğimde cevabın Bursa olduğunu görüyorum. onuncu sorumuzda arkadaşlar öncelikle tek haneli rakamların sayısını bulalım. Bakın birden başlayacak, iki diye devam edecek dokuza kadar. Toplamda kaç tane rakam gelir buradan? dokuz tane rakam gelir. Ee, aynı şekilde iki haneli e, sayılara bakalım. on, on bir nereye kadar gidecek? doksan dokuza kadar gidecek. Bakın buradaki terim sayısı kaçtır? doksan dokuz eksi on bölü artış miktarı bir, bir de artı bir gelecek. Buradan ne gelir arkadaşlar? seksen dokuz artı birden doksan tane sayı gelir. Bunlar iki basamaklı olduğu için doksan çarpı ikiden yüz seksen tane rakam burada kullanmış oluruz. Şimdi üç hanelilere bakacağız arkadaşlar. yüzden başlayacak. Bakın yüzden başlayacak. yüz bir diye devam edecek. En son kullanacağımız rakam x olsun. Şimdi öncelikle buradaki sayılarda kaç tane rakam e, gelecek onu bir bulalım. yüz seksenden yüz seksen ile doksanı topladığımızda yüz seksen dokuz. Toplam rakam sayısı iki yüz yetmiş dokuzdu. Buradan çıkartırsak on yediden dokuz, sekiz çıktı. dokuz kaldı. Bakın doksan tane rakam kullanılması lazım. doksan tane rakam kullanılması için bakın her biri üç tane. O halde üç çarpı ne olacaktır? otuz olacaktır. Yani otuz tane burada sayıyı kullanmamız lazım. Terim sayısı ne olur? otuz olur. doksan çıkması için. O halde terim sayısından yola çıkarak arkadaşlar e, sistematik çözelim. X'i bulalım. E, ter, son terim yani x bakın eksi yüz bölü artış miktarı bir artı bir neye eşit olması lazım? E, otuz tane rakam, yani otuz tane burada sayı eşit olması lazım. Terim sayısı otuz diyoruz. Bakın buradan ne gelir? X eksi doksan dokuz, x eksi doksan dokuz eşittir otuza. Buradan doksan dokuzu diğer tarafa attığımızda artı doksan dokuz olarak geçer. Demek ki buradaki son sayımız ne arkadaşlar? yüz yirmi dokuz. Ee, bize rakam kullanıldığına göre bu kitap kaç sayfadır diyor. O halde bizim son sayfamız yüz yirmi dokuz olacağından dolayı kitabımızın sayfa sayısı da yüz yirmi dokuz olacaktır. Cevabımız Edirne. on birinci sorumuzda arkadaşlar bakın öncelikle en az dediği için biz birinci gün, ikinci gün, üç yüz altmış beşinci gün olarak yazarsak. Şimdi bize en çok deseydi ben buradaki beş bin kişiyi sırayla sadece birinci güne ne yapabilirdim? Yazabilirdim. En çok beş bin kişinin aynı olurdu. Ama bizden en az olmasını istediği için bakın biz atlayarak yazıyoruz. Yani burada birinci güne, ikinci güne ve en son üç yüz altmış beşinci güne eşit olarak ne yapmamız lazım? Paylaştırmamız lazım. O halde biz buradaki bakın öncelikle beş binin içerisinde üç yüz altmış beş kaç kere var onu bulalım. Burada on üç kere var. Kalanımız da bizim iki yüz elli beş kişi. O halde ben her birine on üç yerleştirdikten sonra bakın kalan iki yüz elli beşi de en az dediği için birer birer ne yaparım? Yerleştiririm. Birer birer yerleştirdiğimizde en son iki yüz elli beşinci günde de on dört kişi olmuş olur. O halde bakın en az kaç kişinin doğum günü aynı olur? on dört. En fazla kaç kişinin olur? beş bin. Cevabımız Diyarbakır.
on ikinci sorumuzda arkadaşlar bakın öncelikle bir elimizde bir tel olsun. Bunun başlangıç noktası burası olmuş olsun. Ee, bunun boyuna da biz on x diyelim. Bunun orta noktası ne olur arkadaşlar? Ee, beş x olur. Bakın bize diyor ki bir bölü onu kesiliyor. on x'in bir bölü onu ne yapacaktır? X yapacaktır. E, şuradan bir x'ini kestiğimizde biz telimizin boyutu bakın ne olacaktır? dokuz x olacaktır. Şimdi başlangıç noktasını burası kabul etmiştik. E, şimdi bize bunun orta noktasını soruyor. Bakın o nokta, orta noktası buradan başlarsa ne olur? dört buçuk x olmuş olur. Yarısı. E, şimdi diyor ki beş santim kaydı diyor. Bakın beş x ile dört buçuk x arasında sıfır virgül beş x'lik bir parça var. Bu neye eşitmiş? beşe. Buradan biz sıfır nokta beşe bir bölü ikiye çevirirsek arkadaşlar içler dışlar çarpımından x'i ne buluruz? on buluruz. E, bize telin kesilmeden önceki boyu kaçtır diyor. Boyu on x'ti. Buradan on çarpı ondan ne gelecektir? yüz. Şıkları incelediğimde cevabın Adana olduğunu görüyorum. on üçüncü sorumuzda arkadaşlar bakın öncelikle boş bir kap çizelim. Bunun, e, boş kabın kendi ağırlığı B gram olsun. E, bize iki bölü üç dediği için biz toplam kapasiteyi de üç A olarak seçelim. Şimdi bir su kabı tamamı dolu iken x gram geliyormuş. Yani bakın burada üç A artı B neye eşitmiş? X'e. iki bölü üçü su ile dolu iken iki bölü üç ne yapar? üç A'nın iki bölü üçü üçler gider iki A olur. Bakın iki A artı kabın kendi ağırlığı B neye eşitmiş? Y'ye. Bize diyor ki boş kabın ağırlığı ne kadar diyor. Yani biz burada arkadaşlar B'yi bulmaya çalışacağız. Burada A cinsinden istemediği için bakın X ve Y cinsinden olduğu için biz A'ları yok edelim. Burayı eksi iki ile burayı da üç ile çarparsak A'lar ne yapar? Yok olur. Eksi iki ile genişlettiğimde birinci ifade iki çarpı eksi iki çarpı üç A'dan eksi altı A. Bakın eksi iki B eşittir ne olacaktır? Eksi iki X. Burayı da üç ile genişlettiğimizde altı A artı üç B eşittir ne olacaktır? üç Y. Bakın taraf tarafa topladığımızda A'lar gidecektir. Ee, sol tarafta eksi iki B artı üç B daha yukarıya yazalım. Ne gelir? B gelir. Zaten istediğim cevaptı. Sağ taraf ne olacak? üç Y eksi iki X. Şıkları incelediğimde arkadaşlar cevabın Denizli olduğunu e, görüyorum. on dördüncü sorumuzda arkadaşlar bakın bu soruyu e, biz şimdi x dersek bulursak ikinci gün üçüncü gün ayrı ayrı bulursak arkadaşlar e, Zorlanırız. Bunu şöyle yapalım. Bakın birinci gün, ikinci gün ve üçüncü gün diyelim. Şimdi birinci gün Tarık'ın X T L'si olmuş olsun. İkinci gün ne olsun? E, parayı harcadıktan sonra bakın kalan parası Y olsun. Üçüncü günde yine kalan parası, yani bir bölü beşin beş eksini harcadıktan sonra kalan parası Z olmuş olsun. Şimdi Tarık üçüncü gün bakın Z parasının bir bölü beşinin beş T L eksiğini harcadıktan sonra ne kadarı kalıyormuş? seksen dokuz. O halde üçüncü gün harcadığı parayı bulalım. Z'nin bir bölü beşi ne yapar? Z bölü beş. Bunun beş T L eksiğini harcayacak. Yani Z bölü beş eksi beş. Biz Z'den çıkartırsak kalan parayı bulmuş oluruz. Buradan ne gelir? Z eksi Z bölü beş artı beş gelecektir. Buradan ne gelir ifademiz? beş Z eksi Z'den dört Z bölü beş artı beş gelir. Bakın bu arkadaşlar burada üçüncü günün sonunda harcadığında kalan parası dört Z bölü beş artı beş. Şimdi aynı şekilde ikinci gün Y parası varmış. Aynı işlemleri burada da yaptığımızda bakın buradan ne gelecektir? dört Y bölü beş artı beş gelecektir. Bakın bu ikinci günün sonunda kalan parası aslında neye eşit burada? Z'ye eşit. Aynı şekilde burada da X parası var. Aynı işlemler arkadaşlar. Bakın dört x bölü beş artı beş. Bu para da neye eşit olacak aslında? Birinci günün sonu ikinci günün başlangıcı demek. E, Y'ye eşit olacak. Biz buradan öncelikle Z'yi bulalım. Bakın dört Z bölü beş artı beş neye eşitmiş? seksen dokuza. beşi bu tarafa attığımızda ne gelir buradaki ifademiz? Eksi beş geldiğinde seksen dört. Bakın dört Z bölü beş seksen dörde eşit. Her iki tarafı dörde bölelim. Yani sadeleştirelim. Buradan ne gelir? yirmi bir gelecektir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda Z ifadesi neye eşit olur? beş çarpı yirmi birden yüz beş. Bakın burada üçüncü gün yüz beş T L parası varmış. Bu üçüncü gün yüz beş T L aslında ikinci günün sonunda, yani dört y e, artı beş. Aynı işlemleri yine yapalım. dört y bölü beş artı beş eşittir ne olacak? yüz beş. Bakın beşi bu tarafa attığımda bu taraf ne olacaktır? E, yüz olacaktır. Her iki tarafı dört ile sadeleştirdiğimde y eşittir. Buradan dörde böldüğümde yirmi beş. İçler dışlar çarpımı yaptığımda ne gelecektir? E, yüz yirmi beş. Bakın burada y'miz yüz yirmi beş. Aslında y dediğimiz ifade birinci günde harcadıktan sonra kalan para. Yani dört x bölü beş artı beş ifadesi neye eşitmiş? yüz yirmi beşe. Bunu da şu yukarıda bulalım arkadaşlar. dört x bölü beş e, artı beş eşittir. Bakın y'miz yüz yirmi beşti. yüz yirmi beşe eşit. Buradan beşi bu tarafa attığımızda dört x bölü beş e, yüz yirmiye eşit olacaktır. Buradan dört ile sadeleştirelim. Bakın otuz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x'imiz ne gelecektir? yüz elli. Yani birinci gün ne kadar parası varmış? yüz elli. Zaten bize onu soruyor. Şıkları incelediğimizde cevabın Ceyhan olduğunu görüyoruz.
on beşinci sorumuzda bakın kesrin değeri iki bölü beşmiş. O halde ben kesre iki x bölü beş x ne yapabilirim diyebilirim. Bize diyor ki e, kesrin payına on. Yani iki x'e on eklediğimizde iki x artı ne olacaktır? on. E, diyor ki paydasına payı kadar eklenirse, yani beş x'e payı kadar iki x kadar eklenirse ne yapar? yedi x olur ifademiz. E, bu ifade neye eşit oluyormuş? bir bölü üçe. Buradan içler dışlar çarpımı yapalım. yedi x eşittir üç çarpı iki x'ten altı x, üç çarpı ondan artı otuz gelecektir. Buradan ne olur arkadaşlar? X'imiz altı x'i diğer tarafa attığımızda x'imiz ne olacaktır? otuz. Ee, biz bize diyor ki bu kesrin başlangıçta paydası kaçtır? Bakın paydası beş x'ti. beş çarpı otuzdan ne gelir? yüz elli. Şıkları incelediğimde cevabın Denizli olduğunu görüyorum. on altıncı sorumuzda bakın Burcu önce parasının bir bölü üçünü sonra bir bölü altısını, dikkat edelim kalanını demiyor. Bu durumda arkadaşlar biz paranın tamamına bakın x demeyelim. üç ve altının ekoku kaçtır? altı. O halde altı x diyelim. Önce parasının bir bölü üçünü harcamış. Bakın altı x'in bir bölü üçünü bulalım. altı x çarpı bir bölü üçten ne gelecektir? iki x gelecektir. Bakın önce iki x'ini harcamış. Diyor ki sonra bir bölü altısını, yine altı x'in bir bölü altısını bulalım. altılar gider, x gelir. Bakın sonra ne yapmış? X'ini harcamış. E, bu durumda geriye iki yüz T L parası kalmış. Bakın harcadığı para ne kadar arkadaşlar? iki x artı x'ten üç x'ini harcamış. E, altı x parası vardı. altı x'ten üç x'i çıkardığımızda yukarıya yazalım üç x. Para neye eşitmiş? iki yüze. Şimdi bize diyor ki e, paranın tamamı nedir? Yani başlangıçta kaç T L'si vardır? Şimdi başlangıçta altı x vardı. Ben burada x'i bulmayayım. E, direkt her iki tarafı iki ile genişlettiğimde bakın paranın tamamını bulmuş olurum. Buradan altı x eşittir ne olur arkadaşlar? dört yüz. Şıkları incelediğimde cevabın Denizli olduğunu görüyorum.